Lozan Antlaşması'nın yüzüncü yılına, yani bu yüz yıllık sürece baktığımızda aslında ilk başa gitmek gerekiyor. Osmanlı'nın devamcısı olan ve Osmanlı mantığıyla hareket etmiş bir Türk devletiyle karşı karşıyayız. Çünkü Türk devleti kurulmadan önce çok büyük bir Ermeni katliamı gerçekleşmişti ve bu Ermeni katliamı aslında bir mesaj veriyordu. Yani bu topraklarda azınlıklara ve farklı uluslara yer yoktur diyordu. Daha önceki dönemde de Osmanlı çok büyük bir Alevi katliamı yapmıştı. Özellikle Yavuz, e, Yavuz Sultan Selim döneminde. Aslında bu iki şey bize bir yolu gösteriyordu. Yani hangi yolu izleyeceklerini gösteriyordu. Aslında Lozan Antlaşması'na giderken İsmet İnönü oraya gittiğinde bu İngiltere'ye, Fransa gibi ülkelere söylediği söz şuydu. Türklerin ve Kürtlerin temsilcisi olarak geldim demişti anlaşmaya. Ama anlaşmanın çıkan iki tane sonuç olmuştu. Yani tarihte bir, e, Türkiye'yi mali sömürge yapacakları, iki, bu topraklarda hiçbir ulusa yer vermeyeceklerini söylemişlerdi. Bu paylaşım savaşında da en önemli şey Kürdistan'ın e, dört parçaya bölünmesi ve ulusal birliğinin ortadan e, kaldırılması anlayışını hepsi mutabakata varmıştı. Yani İsmet İnönü ne kadar ben Türklerin ve Kürtlerin temsilcisiyim diyerek otursa da masaya, Türklerin temsilcisi olarak kalktı ve bu kalkışla birlikte tekleşme politikasını epeyce izleyeceklerini gösterdi. Ve Şarkı İslahatı Planı gibi belki de Kürtleri en büyük asimilasyonu uygulatan planı hayata geçirmeye başladılar. Ve baktığımızda da halen bu plan devam ediyor. Ama biz e, bu dönemde gördüğümüz tek bir şey var. Kürtlerin imhası, asimilasyonu üzerine kurulmuş e, bir devletle karşı karşıyayız. Ve arkasından neyi yaptı? Yani Kürt ulusal özgürlük mücadelesinin yükselmesi, e, serhildanların büyümesi üzerine özellikle Demokratik Alevi Hareketi'nin Kürt Özgürlük Hareketi ile buluşmaması için Maraş, Sivas, Çorum katliamlarını gerçekleştirdi. Ve sonrasında yine doksanlı yıllara baktığımızda özellikle Kürt Özgürlük Hareketi'nin serhildanları büyümesi, Kürt ulusuna statü hakkını istemesi, ulusal birliği savunması üzerine ve halkın da örgütlülük gücüne kavuşmasıyla birlikte e, Demokratik Alevi Hareketi'nin de Kürt Özgürlük Hareketi ile birlikte hareket etmesi Türk Devleti bakımından iki hareketin ayrışması gerektiğini e, tartıştı. Yani buradaki bütün politika şunun üzerine kurulmuştur Türk Devleti bakımından. Yani Kürdistan'ı dört parçaya bölmek, Ve bu dört parçada da bunun ulusal birliğini engellemek üzerinedir. Bu dönem bakımından da bu ulusal birliğin önlenme politikası halen devam ediyor. Kimi zaman referandumlara müdahale etmiştir. Kimi zaman Rojava devriminin tasfiye edilmesi ve boğulması üzerine orayı sürekli işgale yönelmiştir. Bakur Kürdistan'da da tüm e, politikaların, e, ulusal özgürlük politikalarının hayata geçmemesi için ya katliam yapmıştır ya tutuklama, gözaltı ve imha, asimilasyon politikalarını izlemiştir. Ve bu yüz yıl boyunca da bunu devam ettirmiştir. iki bin on beşte özellikle Suruç katliamı sonrası ve yedi Haziran'daki aldığı siyasi yenilgiyle birlikte Kürt Özgürlük Hareketi'ni çökertme planı oluşturmuştur. Müzakereden vazgeçmiştir. Dolmabahçe'de oluşturduğu anlaşmayı reddetmiştir ve anayasadaki dört maddenin asla değişmeyeceğini, bu topraklarda Kürtlere hiçbir hak tanımayacağını, ulusal statüsünü kabul etmediğini, Kürt dilini kabul etmediğini söylemiştir. Ve iki bin on beşten sonra da çok büyük bir çökertme planı ve saldırı konseptine girmiştir. Bu iki bin on altıdaki on beş Temmuz OHAL darbesiyle birlikte de bu saldırının düzeyi artmıştır, saldırganlık düzeyi. Yani polis şiddeti, gözaltı, tutuklama, terörü inanılmaz artış göstermiştir. Belediyelere bize atanan kayyumlar, eş başkanların tutuklanması, H D P eş başkanları, milletvekillerinin tutuklanması aynı zamanda Kürt halkının örgütlüğünün tasfiyesi anlamına gelmektedir. Şimdi de Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında ve iki bin yirmi üç seçimleri sonrası da bu saldırgan politikaya devam edeceğini, Lozan'dan aldığı ruhu da devam ettireceğini gösteriyor. Lozan Anlaşması'na karşı bu dönemde yapılan hani etkinlik tartışmalara baktığımızda bir Kürtler vardır mesajı verdi. Yani sen ne kadar yüzyıldır inkar edersen et, yani Kürt ulusu kendi özgürlüğü için bugüne kadar mücadele etmiştir. Kendisi bakımından dört parçada ulusal birliğini savunmaya devam edecektir. Evet, sen emperyalistler bakımından bir mali sömürge olabilirsin Türk devleti olarak ama Kürtler hiç kimsenin sömürgesi olmayı kabul etmeyecektir demiştir. Bunu en güzel Rojava devriminde göstermiştir. Bunu en iyi Rojhilat'taki, İran'daki büyüyen Jin Jiyan Azadi sloganıyla büyüyen kadın isyanı toplumsal bir isyana dönüştürmesiyle göstermiştir. Ya da e, Bakur Kürdistan'da halen direnmeye, halen kendi ulusal statüsünü istemeye, örgütlülüğünü ve gücünü devam ettirmeye, dilini konuşma e, talebini yükseltmektedir. Yani Lozan Anlaşması'nı reddetmek demek, Kürt ulusuna takılmış prangayı reddetmek demektir. E, aynı zamanda eşitlik ve özgürlük e, mücadelesini savunmak demektir. Demek ki yirmi birinci yüzyıl aynı zamanda hem özgürlüklerin yüzyılı, hem Kürtlerin yüzyılı, hem de, de toplumsal hareketlerin yüzyılı olarak görmek gerekiyor. Bizi köleleştiren, bizi yok sayan, asimile eden ve inkar eden, tekçiliği savunan tüm anlaşmaları da reddettiğimizin beyanı olmuştur yapılan konferanslarımız.